Ailemin sohbet günlüğünde bugün sizlere Maide suresinin onuncu ayet-i kerimesini aktaracağız. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum ve la ta'tedu innallaha yuhibbul mu'tedin. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı iyi ve güzel şeyleri kendinize haram saymayın. Sınırı da aşmayın. Allah sınırı aşanları, haddi aşanları sevmez. Hazreti Ayşe'nin anlattığına göre kendisi bir kadını ensardan bir erkekle evlendirmişti. Düğün merasimi esnasında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemize hitaben şöyle buyurmuştu. Ya Ayşe, مَا كَانَ مَعَكُمْ لَهْوٌ فَاِنَّ الْاَنْصَارَ يُعْجِبُهُمُ اللَّهْوُ. Ey Ayşe, sizin eğlenceniz yok mu? Oyun ve eğlence ensarın hoşuna gider. Evlilik Allah'ın emri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştıran kıymetli bir başlangıçtır. Bereket vesilesidir. Cennete uzanan bir köprüdür. Gençlerin olduğu kadar ana babaların da hayalidir evlatlarının mürüvvetinin düğünlerini görmek. Sevdiklerimizin şahitliği eşliğinde evliliğin ilk adımı olan düğünlerimiz yeni bir ailenin kurulduğunu ilan eden ve iki ömrü bir araya getiren nadide zaman dilimleridir. Büyüklerimizin sağlıklı ve hayırlı nesiller duası, gençlerimizin geleceğe dair umududur düğünlerimiz. Gençlerin paylaşılması, sevinçlerin paylaşılması, insanlar arasında ülfet, muhabbet ve merhamet duygularının artmasına vesiledir. Düğünlerde evliliğin neşe ve mutluluk içinde karşılanması amacıyla oyun ve eğlenceler tertip edilmektedir. Düğünler vasıtasıyla kıyılan nikah, gelin ve damadın çevresi tarafından duyurulur, bilinir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de düğünlerin neşe ve mutluluk içinde yapılmasını tavsiye ederken, düğünlerde tertip edilen oyun ve eğlencelere meşru şartlarda izin vermiştir.
Resulullah Efendimiz haram olan iş ilişki ile helal olan nikah arasındaki ayırıcı özellik def çalmak ve şarkı söylemek suretiyle duyurmaktır ifadeleriyle düğünde helal daireyi aşmayacak şekilde eğlenmeye teşvik etmişlerdir. Aynı zamanda düğünlerin gösterişten uzak, sade, samimi ve mutedil bir şekilde yapılması Allah Resulü'nün sünnetidir. Zira müminler için hayatın en önemli ölçütlerinden biri aşırılıktan sakınmaktır. Alışverişte, sevinçte, öfkede, üzüntüde, eğlencede daima dengeli olunmalıdır. Bugün özellikle üzerinde durulması gereken husus, düğünleri bir yarışa çevirmemek, silahlarla sevinç gösterisi diye başlayıp acı kayıplara sebep olmamaktır. Mümin, Müslüman, İslam'ın çizdiği meşruiyet dairesinde hareket eder. Nikah, nişan ve düğün merasimlerinde inandığı değerlere yakışan şekilde İslam'ın ilkelerinden ödün vermeden eğlenirken de ölçülü ve dengeli davranır. Yüce Rabbimizin "Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı iyi ve temiz şeyleri siz kendinize haram kılmayın. Allah'ın koyduğu sınırları da aşmayın. Zira Allah haddi aşanları sevmez" ayetine mümin gönülden bağlıdır. Düğünler mahremiyet sınırları ihlal edilmeden, eğlence adı altında kimsenin hakkına girilmeden, gösterişten ve israftan uzak yapılmalıdır. Allah'ın her an görüp gözettiği akıldan çıkarılmamalıdır. Düğünler gelin ve damat tarafı için bir şova dönüştürülmemeli, düğün sahipleri geç saatlere kadar çevresine, çevresindekilere rahatsızlık vermemelidir. Unutulmamalıdır ki hayırla başlayan ve hayrın yaşanması adına atılan bu adımlar huzur ve güven toplumunun ilk adımları olacaktır. Bugünkü sohbetimizde şu soruya cevap arayacağız. Düğünde eğlenmenin hükmü nedir? İslam dini gerek inanç ve ibadet esasları, gerekse sosyal hayat ve ahlak ilkeleri itibariyle fert ve toplum olarak insanın yaratılışına uygundur. Fıtrat dini olan İslam'ın insanın fıtrat gereği olan ihtiyaç ve arzularının karşılanmasına önem vereceği açıktır. Bu itibarla insanın maddi ihtiyaçları ve isteklerinin karşılanmasını mübah gördüğü gibi ruhi yani manevi, bedeni istek, ihtiyaç ve arzularının karşılanmasını da aynı zamanda mübah görmüştür.
Burada düğünlerde müzikli eğlence yapmanın sakıncalı olup olmadığı akla gelmektedir. Kur'an ve sünnette de müzik dinlemenin haram olduğunu ve müzik dinleyenlerin günahkar olacağını ispata yetecek açık delil bulunmadığı görülmektedir. Nitekim Resulullah aleyhissalatü vesselam nikahın duyurulması için def çalınmasını öğütlemiştir. Hazreti Ayşe annemiz bir bayram günü olanları şöyle anlatıyor. Benim yanımda iki kız çocuğu Buas Savaşı ile ilgili hamasi ezgiler söylerken Resulullah aleyhissalatü vesselam çıka geldi. Gidip yatağın üzerine yanüstü uzandı ve yüzünü diğer yöne çevirdi. Bir süre sonra babam Ebu Bekir içeri girdi. Beni azarladı ve Resulullah'ın hane-i saadetinde şeytan çalgısı ha dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e dönerek bırak onları söylesinler buyurdu. Onlar sohbete dalıp bizden dikkatlerini çekince ben çocuklara göz işareti yaptım, kalkıp gittiler. Diğer bir rivayette Hazreti Ayşe annemiz yine der ki, bir bayram günüydü. Habeşliler mescitte kılıç kalkan oynuyorlardı. Resulullah aleyhissalatü vesselam oynamak ister misin dedi bana. Ben de tabii ki dedim. Kalktı, beni arkasına aldı, yanağını yanağıma dayadı ve ey Erfide oğulları göreyim sizi oynayın bakalım diyordu. Ben usanıncaya kadar böyle devam ettik. Ve usandığımı fark edince yeter mi dedi. Evet ben yeter dedim. Abdülmuttalip İbni Abdullah rivayet ediyor ki, meşru dairede eğleniniz ve oynayınız. Ben dinimizde bir katılığın görünmesinden hoşlanmıyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu rivayeti Medine'de bir düğünde bazı kız çocukları şarkı söylediklerinde sahabeden bazıları karşı çıkmışlardı. Bunun üzerine orada bulunanlar bize düğünlerde eğlenme ruhsatı verildi demişlerdi. Bu rivayetleri göz önünde bulundurarak diyoruz ki alimler düğünlerde ve bayramlarda insanların haram sözler söylenmeden ve haram işler yapmadan def çalıp, türkü söyleyip, Oynayabileceklerini ve eğlenebileceklerini söylemişlerdir. Ancak haram olan bir şeyi tasvir etmek, haramları güzel göstermek, cinsel duyguları tahrik etmek ve mahremiyet kurallarına riayet etmemek gibi davranışlar asla caiz değildir. Yüce Rabbim kendisini zikretme, nimetlerine şükretme ve kendisine güzel kulluk yapma konusunda cümlemize yardım etsin inşallah. Kalın sağlıcakla.